Harika. Suat Başkanıma teşekkür ederiz. Müthiş bir maraton düzenlemiş. Hani maratonda baştan itibaren koşan maratoncunun yanından çizgi filmlerde vardır ya, arabaya biner gelir, sonra en önden hızlı koşuyormuş gibi finişi yakalar. Muhtemelen benden sonraki konuşmacı Emrah o duruma düşecek. <laughs> Hayır, esas olan ne biliyor musunuz? Bizim bayrak yarışında olduğumuzu bilen güçlü bir ekip olmamız, bir konuşmacıdan öbürüne bayrağı teslim eden ve o bilinçle hep beraber hedefe koşmayı başarabilen yol arkadaşları olabilmemiz. Bu bağlamda ben bu güçlü maratonu sabah Genel Başkanımızla başlatan ve şu ana kadar taşıyan Suat Özçağdaş Genel Başkan Yardımcımıza hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum ve umuyorum iyi sonuçlar veren, hepimize katkı sunan bir çalışma olsun. Burada çok değerli hemşerilerimizin, şehirlerimizdeki vatandaşlarımızın bizi izlediğini biliyorum. Ama aynı zamanda burada çok kıymetli dostlarımız bizlerle, değerli partimizin yöneticileri, genel başkan yardımcıları, milletvekilleri, belediye başkanları bir aradayız. Ben de bugün Ankara'da olmanın verdiği güzel tesadüfle buradan size sesleniyor oldum. Çünkü bugün Türkiye Belediyeler Birliği'nin ikinci encümenini topladık ve muhtelif konuları şeffaf bir biçimde ele aldık ve o şeffaflıkla da vatandaşlarımızla paylaştık. İnsanlarımızın da kendilerine hizmet eden kurumların bir araya geldiği bu tür ortamlarda ne olup bittiğini yıllar boyu görmemek değil de her gün her an yaşayabilmenin bence keyfini alıyorlar. Biz de bunu temsil etmeye devam edeceğiz. Hayati bir konuda Suat Başkanımız bizi buraya davet etti. Belki de bence hiçbir zaman değişmeyen bir önceliği var vatandaşlarımızın arasında. O öncelik şöyle: ne zaman insanlarımıza sorsak en önemli konunuz ne? Ya da ne zaman insanlarımıza sorsak şu anda sizi en çok mutsuz eden ya da karamsar olduğunuz sorununuz ne? Yıllardır aslında birinci sırada hep eğitim olmuştur. Ne üzücüdür ki gerçekten yıllardır da insanlarımız o eğitimle ilgili sorunu en ön sıraya koymuştur. Dönem dönem bu sorunun önüne dönem gereği bazen ekonomik sorunlar, bazen afetler ve diğer bir kısım konular geçmiş olsa da bu anlamda açık ara o birinci sırayı insanlarımızın Önceliğinde hiçbir zaman başka bir konuya bırakmayan eğitim. Halbuki eğitim bu güzel cumhuriyet kurulduğu ilk andan itibaren bence Cumhuriyet'in kuruluş temelindeki en öndeki konu olmuştur. En birinci sıradaki konu olmuştur. Düşünsenize, bir cumhuriyet kurulurken kurtuluş mücadelesinde bir yandan şehitlerimizi verirken, gazilerimiz yaralanırken, büyük acılar çekilirken aynı esnada bu güzel cumhuriyetin kurucu lideri Mustafa Kemal Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk aynı esnada eğitim seferberliği, eğitim politikalarını geliştirme, eğitim çalıştaylarını yapmayla ilgili adımları atmış ve çalışmaları yapmıştır. Bu anlamda büyük devrimleri hayata geçiren, alfabesinden okuma yazma seferberliğine, özellikle teknik ve bilimsel zeminde eğitimi yukarıya taşıyan özel çalışmalar, yurt dışına yetenekli insanları göndermek gibi birçok konuda adımları atan bir cumhuriyetin evlatlarıyız. Elbette Gazi Mustafa Kemal Atatürk özellikle eğitime ve gençlere verdiği eğitimin gerekçesini memleketin geleceğinin onlara ait olduğunun farkında olmasıydı. Ama ne yazık ki son yıllarda bizi mutsuz eden, çocuklarımızın kafası karışık, gençlerimizin geleceğe umutsuz bakışlarına sebep olan ve bir nevi eğitimi kendi siyasi bekası adına insanların hayatına dayatmacı bir şekilde teknikten, bilimden, akıldan uzak uygulamaları ortaya koyarak eğitimden başka her şeye benzeyen bir düzene evrilmiş durumda Türkiye'deki milli eğitim düzeni. Okullara gidiyoruz, öğretmenlerimizin mutsuzluğunu görüyoruz. Okullara gidiyoruz, velilerimizin mutsuzluğunu görüyoruz. Ve aynı zamanda en kötüsü bence çocuklarımızın ve gençlerimizin umutsuzluğunu görüyoruz. Halbuki biz düşünen, araştıran, sorgulayan bir nesil için eğitimde devrim yapmış bir ülkenin, bir cumhuriyetin evlatlarıyız. Bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini sarsacak, gençlerimizin geleceğini karartacak hiçbir adıma hep birlikte müsaade etmeyecek çalışmaları yapmakla yükümlüyüz. Bu anlamda en son özellikle öğretmenlik mesleğini de tehdit altına alan Türkiye Yüzyılı Maarif modelini mutlaka iyi anlamanın ve analiz etmenin şart olduğunu düşünmekteyim.
Tabii karşımda öğretmenlerimizi görüyorum. Yıllardır atanamamış öğretmenler, yıllardır atanamamış öğretmenlerimizin sorunları, özellikle öğretmenlik mesleği kanunun anayasaya aykırılığı, öğretmenlik mesleğini en önemli bir meslek olarak gören bu milletin kanunda yazılı halinin sıradanlaştırılmış biçimine elbette şiddetle karşıyız. Bunun siyasi görüşü olmaz. Yani hepimiz çocuklarımızı dünyanın en başarılı çocukları olsun diye yetişsin istiyoruz. Bu anlamda bugünkü sistemde nepotizm, kayırmacılık gibi birçok problemi yaşattıkları liyakatten uzak bir dönemin varlığı, bahsettiğim bu özelliklerden uzak bir dönem. Bu manada işte bahsettiğim gibi öğretmenler, öğrenciler ve bütün sistemin sıkıntıları, üniversitelerimiz ki işte üniversite sınav düzeni, sınavlarda alınan sonuçlar, eğitim kalitesinin yansıması bütünüyle bizi çok derinden üzmekte. Bu yolda hep beraber hareket etmeli ve özgürlüğün, düşünce özgürlüğünün, bilimsel ve akıl zemininin var olduğu bir eğitim sistemini inşallah milletçe iktidara geldiğimizde bu ülkeye kazandıracağımızı ve bu işi eğitimcilere emanet edeceğimizi, eğitimcilerle, bu işi bilen insanlarla çözeceğimizi belirtmek isterim. Zaten şu anda Türkiye'mizde her konudaki en büyük tehdit her şeyi ben bilirim diyen tek kişilik akıl. Meselenin temeli ve sorunun temeli orada. Tabii yerel yönetimler olarak çok büyük bir sorumluluk üzerimize yüklendi sevgili dostlar. Türkiye'de son yerel seçimde hele hele birinci parti olarak çıkıp 411 belediyenin yönetimini ele aldığımız an itibariyle artık bizler eğitimle ilgili de çok güçlü, çok karakterli işler yapmakla yükümlüyüz. Az önce kararlı duruşu ve cümleleriyle son bölümüne yetiştiğim İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımız ve yine buradan az önce uğurladığımız Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız, yine bizimle olan Emrah Şahan Belediye Başkanımız ve bütün belediye başkanlarımızla birlikte özenli çalışmalar ve özenli uygulamalarla vatandaşımızın her sorununa temas etmekle yükümlüyüz.
Bilgileri belge altına almalıyız, kurala dökmeliyiz, sistemi kurmalıyız ve kurumsallık içerisinde o sistemin çalışmasını sağlamalıyız. İnsanlarımıza laf kalabalığı yapacak bir ekip değiliz biz. Artık Türkiye'nin birinci partisiyiz ve Türkiye'nin en çok belediyesini yöneten yönetimiz. O bakımdan her sistemi bilimsel zemine uygun, her sistemi vatandaşın düşünceleriyle katkı almış ve aynı zamanda dünyada iyi örneklerinin katıldığı bir zeminde hizmete dönüşmüş modelleri vatandaşlarımızla buluşturmalıyız. Biz İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak her konuda iddialı adımlar attığımıza inanıyoruz ve her konuyu bir kurumsallığa döktüğümüzü de biliyoruz. Aslında eğitime dayalı o kadar çok işimiz var ki, yani sadece ben size kreşleri anlatsam tek başına önemli bir süreç. 4 yılda 104 kreşimiz hizmete girdi ve çok yakın zamanda Yuvamız İstanbul kreşleri 150 adedi bulacak. Bunun anlamı ne biliyor musunuz? Her yıl 20 bin çocuğumuzu bir yılda 3-5 yıllık eğitim almışçasına hem de en belki ihtiyacı olan mahallelerimize kurulan bu kreşlerimizde gerçekten uygun koşullarda ve desteklenen koşullarda çocuklarımızı hayata hazırlıyor olacağız. Sadece bu mu? İşte İstanbul Planlama Ajansı bile bir şehrin bütüncül eğitimli hale gelmesi, sistemin kentli eğitimini sağlayan bir modele evrilmesi konusunda hizmet veriyor. Muhtemelen bugün sizlere hitap ettiğini biliyorum Canan Hanım karşımda. Enstitü İstanbul İSME'yi yöneten değerli hocamız, onun ekibi ve yüz binlerce insanımıza meslek eğitimi veriyoruz. Yüz binlerce insanımıza yetenekleri üzerinden eğitim veriyoruz ve bunun büyük bir kısmı kadın. Yine sadece orada meslek eğitimi vermiyoruz. Yine yüz binlerce insanımızın kariyer planını yoluna koymak ve sürecini planlamak adına bölgesel istihdam ofisleri üzerinden farklı bir eğitim stratejisine geçiyoruz ve oradan insanlarımıza iş buluyoruz. Şu anda bu 4 yıl öncesinde kurulduğu günden bugüne 200 bini aşan sayıda insanımızın belediye dışında iş bulmasına imkan sağlamış bir kurumdan bahsediyorum. Her biri bir marka. Yuvamız İstanbul bir marka, İstanbul Planlama Ajansı bir marka, Enstitü İstanbul İSMEK bir marka, bölgesel istihdam ofisleri Bir marka ve bunların hiçbirisi biz göreve gelmeden önce yoktu, sıfırdı. Şimdi artık yüzlerce, milyonlarca diye sayıları söyleyebilmenin gururunu yaşıyorum. Bakın bütün bu çalışmalarımızı geleceği planlayarak yapıyoruz sevgili dostlarım. İstanbul Vizyon 2050 strateji belgesinde her yaşta herkes için çok yönlü eğitim olanakları strateji eylem çerçevesini oluşturduk ve bütün adımlarımız aslında bu sürecin, bu ortaya koyduğumuz menzilin basamakları ve aşamaları. Bu yönüyle yine bugünün güncel sorunlarına katkı sunmak adına sadece üniversite öğrencilerine senede 100 bin gencimize 7500 lira burs verdiğimizi, önümüzdeki dönem ise 100 bin gencimize 100 bin neydi biliyor musunuz? Biz almadan önce sıfırdı. 100 bin gencimize 15'er bin lira burs vereceğiz bu sene. Dolayısıyla milletin parasını milletin en değerli ihtiyacı olan eğitime katkı konusunda kullanma konusunda cömertliğimiz ve milletin bütçesini iyi yönetme karakterimiz bu yönde devam edecek. Yine özellikle sosyoekonomik düzeyi düşük olan ve öğrencilerinin yeterince katkı alamadıklarından geriye düştüğünü düşünen vatandaşlarımıza da farklı yöntemlerle katkı sunuyoruz. İlk defa ders atölyesi merkezlerini açtık. 12 tane ders atölyesi merkezi, 17 tane de ders destek atölyesini mahalle evlerimizde açtık. Aynı zamanda 50'yi aşan kütüphaneyi bizim dönemimizde hizmete sunduk. Ve her kütüphanemiz özellikle seçilen yoksul mahallelerde, kütüphane erişimi olmayan mahallelerde sadece bir kütüphane değil, aynı zamanda bir yaşam merkezi, aynı zamanda farklı konularda bir eğitim merkezine dönüştü. Az önce söylediğim genç üniversiteli desteğinin yanı sıra Sen Oku Diye projesiyle ilkokul, ortaokul, lise öğrencilerinde ulaştığımız sayı yine yılda 130 bin kişi. Yani bütün bunlar aile aile insanlarımızın bütçesine çok güçlü katkılar sunan çalışmalar. Özellikle engelli bireylere, özel gereksinimli bireylere eğitim ortamı sağladığımız özgemlerimizin sayısını arttırıyoruz. 14 tane yurdumuzda bu sene 6 bini aşan sayıda öğrencimizi, üniversite öğrencimizi evleri gibi sıcacık, evleri gibi güvenli ortamlarda İstanbul'da misafir etmenin gururunu yaşıyoruz ve bu sayıyı da arttırma konusunda mutlak Yatırımlarımızı yapmaya devam edeceğiz. Sevgili dostlar, eğitim bizim için hayati bir mesele. Eğitim kalkınmanın başlangıcı, eğitim demokrasinin başlangıcı, eğitim adaletin başlangıcı. Yani bugün şikayet ettiğimiz, hayatımızda eksik olduğunu bildiğimiz, hayatımızı kötüleştiren ne var ise onun iyileşmesi için en başta eğitimin iyi olması, eğitimin çağdaş olması, eğitimin kaliteli olması meselesini mutlaka ön planda tutan yerel yönetimler olduk, olmaya devam edeceğiz. Bu konuda iyi örnekleri kurumumuzda, belediye, partimizde kurmuş olduğumuz yönetişim modeli içerisinde ki Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Zeybek Başkanımız da burada. Yine Genel Sekreterimiz, çok değerli, çok sevgili Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel'in liderliğinde hep beraber çok özenli bir sürece taşıyacağız ve bu yaptığımız hamlelerin tamamı bizleri inşallah önümüzdeki ilk genel seçimde hem iktidar yapacak hem de ülkemizin en kaliteli, ülkemizi en kaliteli eğitime kavuşturmanın da gayretlerini müştereken ortaya koyacağız. Kesinlikle bizim hayalimiz her çocuğun eşit eğitim aldığı, eşit eğitim hakkına sahip olduğu, fırsat eşitliğinin sağlandığı çağdaş kaliteli eğitimin Türkiye'mizin her köşesine uzandığı bir memleket var etmek. İşte o Cumhuriyet'in o güzel temeli, Mustafa Kemal Atatürk'ün hayali, arzusu bu kardeşinizi Kırkhaneli köyden alıp dünyanın en güzel şehri İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne başkan yaptı. Dolayısıyla bizim bu devrimci cumhuriyetimizin yarınlara aynı devrimci ruhla, aynı değişimci ruhla, aynı kaliteyi ortaya koyan anlayışla yol yürümesini sağlama konusundaki Ekrem İmamoğlu'nun milletine olan borcunun tarifi bile yok. Eminim hepiniz kendinizi borçlu hissediyorsunuz. Bu hayali gerçekleştirmek adına var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Emeği geçen herkese <laughs> teşekkür ederiz. <laughs> Bu da en güzel hediye. <laughs> Evet. Allah yolumuzu açık etsin. İktidarımız memleketimize şimdiden hayırlı olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kuzucuk, hadi bakalım.
Ben çok özür diliyorum. Suat Özçağdaş Başkanımız bizim yol arkadaşımız. İstanbul'da birlikte mücadele ettik. Bugün onun genel merkezimizde güçlü çalışmaları var. Çok değerli arkadaşlarım, başkanlarım, vekillerimi görüyorum. Genel Başkan Yardımcımız yine burada. Ben yarın İstanbul'un dışında da hizmetlerimize devam eden bir belediye başkanı kardeşiniz olarak Hacı Bektaş'ta çok büyük, çok güçlü bir projenin açılışını yapacağım. Orada hem yapılaşmaya dair güzel bir örneğin varlığını ama bir yapıyı yaparken altında aşevini, altına kreşini, altında dayanışma merkezini kuran bir projeyi var etmenin gururuyla ben buradan karayoluyla Nevşehir'e, Hacı Bektaş'a hareket edeceğim. Onun için hem sevgili başkanımdan hem kıymetli Genel Başkan Yardımcımız Gökhan Zeybek'ten, beni burada dinleyerek ayrılmayan değerli İzmir Büyükşehir Belediye Başkanımızdan ve Emrah Şahan konuşmacımızdan özür dileyerek aranızdan ayrılmak istiyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ediyoruz. İl dışında
Çocuklar geçemezsiniz. Geçeceğim, geçemez.